Merhabalar YouTube alem, ben Demet Tanış, tarot okuyucusuyum. Bu haftanın arkadaşlar biraz geç kaldım, özür dilerim. Bu hafta neler yaşayacağız? Yani pazartesinden önümüzdeki pazar gününe kadar neler hafta, yani 7 günde neler yaşayacağız? Aşk, iş, para, ilişki. Bakalım neler yaşayacağız. Aslında dün çekecektim ama olmadı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben de bir insanım. Benim de özel hayatım var, yaşantım var.
Demet, su kaçırıyor şey kızım.
Hı.
Makine, ben aşağı iniyorum.
Tamam.
Ben sildim suyu.
Tamam.
Yine kaçırır sabah.
Tamam. Bulaşık makinesi su kaçırıyordu arkadaşlar. Babam da uyardı, aşağıya inecekmiş. Tamam, ben bakarım. Ben yani videoyu sil baştan almak istemiyorum. Bu hafta neler yaşayacağız? Bakalım bizi neler bekliyor bu hafta 7 gün içinde. Kolektif açılım der. Siz size uyanı alın, uymayanı evrene yollayın. Zamansız zamanı diyeceğim ama hayır ya, dilim alışmış zamansız zamanı. Hayır, 7 gün arkadaşlar. Bu hafta bizi neler bekliyor? Bakalım. Niyetinizi alın. Her kime niyet ediyorsanız. Aşka mı, ilişkiye mi, işe mi, sağlığa mı, kariyere mi? Bakalım neler çıkacak. Arkadaşlar şimdi <clears throat> 9 tane seçtim. İlk 3 tanesini para, kariyer, iş için. İkinci yani ikinci 3 içinde sağlığı seçtim. Üçüncüsü aşkı. Evet, şimdi biz iş, kariyer için, para için, para bekleyenler, işsizseniz iş bekleyenler. Bakalım. En üst iş, kariyer, para. İkinci yani 3 sağlık için ve en son aşkı açtım arkadaşlar. Şimdi iş bekleyenler veya parayla ilgili olanlar. Bu hafta şanslı bir haftasınız. Bakın kılıç ası çıktı. Bir şans, bir fırsat elinize geçecek arkadaşlar. Bakın. Eğer yeni bir işe girdiyseniz veya girecekseniz, haber bekliyorsunuz veya 5 yıldan beri çalışıyorum, acaba emekli olabilecek miyim? Evet arkadaşlar, dünya kartıyla evet diyor. İşe de gireceksin, iş başvurusu yapanlar için. Eğer emekli olabilecek miyim bu işten diyenler evet, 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 dünya kartıyla bütünleşme tamamlanmaktır. Bakın arkadaşlar.
Zam bekleyenler, maaşını alamayanlar, ya geç kaldı bu maaş niye alamıyoruz falan filan diyenler, değnek dörtlüsünde evet bir eylem adım olacak, karşı taraftan size maaşınızı verecek, parasını eğer bir başkasına borç para verdiniz ya borç para verdim de borcunu ödemiyorlar falan filan diyenler için valla bu hafta şanslı haftasınız. İş, kariyer, para da arkadaşlar. Bakalım sağlığa bakalım. Sağlıkta biraz karın, mide, işte bağırsak bölgelerine dikkat edin arkadaşlar. Ve baş ağrıları. Hani migreni olanlar artık bilmiyorum, dikkat edin ve doktora gitmenizi tavsiye ederim. Ama iyileşecek arkadaşlar. Bakın yıldız kartıyla iyileşme kartı var. Bakın iyileşme var. Yeter ki siz ihmal etmeyin doktorunuza, kontrolünüze. Ve kılıç asıyla valla karşınızdaki doktor çok sağlam, çok böyle işinde başarılı bir doktor olabilir. İhmal etmeyin. Yeter ki ihmal etmeyin. Sıra geldik aşka. Bakalım bu hafta bize aşkta ne bekliyor? Arkadaşlar, aklınızda eğer bir insan varsa, bu sevgiliniz, kime niyet ettiyseniz, eşiniz olur, eski eşiniz veya eski sevgiliniz, ayrıldığınız, biraz bu insan pişman. Yani size yaptığından ötürü pişman. Gelip özür dileyecek mi? Evet. Değnek şövalyesi. Gelip özür dileyecek, eyleme adımı, bir iletişim olacak arkadaşlar. Fakat bir güç savaşı var arkadaşlar. Yani geldiği zaman bu insan, lütfen incitmeyin birbirinizi. Bakın yani resmen burada güç savaşı diyor arkadaşlar. Yani adam sizden özür dileyecek. Yani siz geldiğine pişman etmeyin. Tamamıyla kaybedersiniz o insanı. Zaten pişman bakın. Zaten pişman. Zaten üzülüyor yaptıklarından ötürü. O yüzden geldiğine pişman etmeyin. Hani ne derler? Tatlı dil yılanı deliğinden çıkartırmış. Yani bu hafta güzel hafta arkadaşlar. Her konuda güzel. Ben kötü bir şey almadım. Ama neyi unuttuk? Eğitimi unuttuk arkadaşlar. Eğitimi unuttuk. Bakalım 3 kartta eğitimi alalım. Bakalım eğitimde ne yapacaksınız bu hafta?
Arkadaşlar bakın narsist bir insan var. Bakın. Narsist bir insan var burada arkadaşlar. Bu hocanız, öğretmeniniz, yani artık bilmiyorum müdürünüz olur, yani okul müdürü olur. Narsist ketum bir insan var arkadaşlar. Dikkat edin. Biraz dikkatli, tedbirli bir haftası. Yani sınava girdiyseniz ve gerçekten çalışıp da hani hocam puanım niye az hani gibi gibi. Yani biraz yani zorluk çıkartacak bu insan. Dikkat edin. Ama kupa şövalyesiyle de size hakkınızı verecekler yani. Bu eğitim açtım. En son eğitim. Çünkü unuttum arkadaşlar. Aslında en son aşk ilişkiydi. Olabilir yani. Kupa şövalyesine bakın size gerçekten ha gerçek bir ödül de olabilir. Belki bir yarışmaya katıldınız, turnuvalara katıldınız, artık bilmiyorum. Gerçek bir ödülü de kapsar ama eğer notsa puan yani puansa hani sınava girdiyseniz çok yüksek alacağınızı söyler arkadaşlar. Yol mesafesi var arkadaşlar. Belki gideceğiniz sınav veya gittiniz turnuva veya katıldığınız yarışma olabilir. Yani uzak bir yerde, deniz olan bir yerde. Ama güzel çıktı arkadaşlar. Gayet olumlu. Maşallah bu hafta her konuda size olumlu. Hem aşk hem iş hem parada hem yani eğitimde işte sağlıkta sizi güzel şeyler bekliyor. Arkadaşlar hepinizi çok öpüyorum. Saygıyla, sevgiyle kalın.